Yarışmax'tan herkese merhaba ve işte bir cuma günü ve işte büyük final ve işte finalistlerimiz yerlerini aldılar bile. Peki ya siz neredesiniz? Sizleri de bekliyorum. Programımızda ağırlamak istiyorum. Bu heyecanı sizler de yaşayın. Birlikte eğlenelim, birlikte kazanalım istiyorum. fog t v nokta com nokta t r, tekrar ediyorum. fog t v nokta com nokta t r'den bize ulaşabilir. Yarışmax'ta yarışmacı olabilir. Hatta ve hatta kazanabilir. Kıbrıs'a gidebilirsiniz. Peki bakalım bugün büyük finalistlerimizden acaba kim? Acaba hangisi? Acaba kim? <laughs> Gidecek Kıbrıs'a? Ee, birbirinden kıymetli dört yarışmacım var. Ee, hepsi çok centilmence ve sportmence yarıştılar. Hepsi bilgili, kültürlü. üç yüz ellinin altında puan yok. beş yüz ellinin üzerine de çıkabilen yok. Ee, bakacağız, göreceğiz efendim. İşte günün ilk finalisti beş yüz elli puanlı haftanın rekorunu kırmıştı. Ee, Yani beş yüz elliye çok yakın puanlarımız oldu. beş yüz seksen oldu, beş yüz yirmiler oldu ama beş yüz elli hatırı sayılır bir puan. Ee, diğer üç yarışmacımı çok zorlayacak bir puan. Acaba bugün aynı performansı gösterebilecek mi kendisi? Merakla bekliyoruz. Ömer Karaca geliyor, günün ilk finalisti, alkışlarınızla. Ömer Bey oflu, oflu kelimesinin altını çiziyorum.
Merhaba.
Trabzonlu değilim Musa ama ofluyum da diyor.
Diyorum.
Altında çiziyor. Karıştırma olmasın.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İstanbul'da olduğu kadar ofta da meşhur oldunuz mu? Gün birincisi oldunuz. Televizyonlara çıktınız.
Yok.
Çok güzel rekorlar kırdınız.
Evet, iz,
Kelimeleri daha ben daha sorum daha bitmeden bastınız butona.
iz- evet izleyenler arıyor. Tebrik et.
Ne diyorlar? Başarılı buldular mı sizi?
Tebrik ediyor. Evet. Yani genelde zaten bir hazır cevap üyesiyimdir. Yani burada da onu gösterdiğimi söylüyorlar.
Şimdi Ömer Bey, biz siz ilk yarıştığınızda e, sizden kan tahlili almayı unuttuk.
Efendim. Ne konuda?
Neden? Çünkü sizden bir kan örneği almamız gerekiyordu. Çünkü sizin bir ikiziniz var.
Heh.
D N A testi yapmamız gerekiyordu.
Yok.
Sizin ikiziniz mi finale geliyor? Siz mi geliyorsunuz? Gerçek yarışmacı kim? Bizi kandırıyor musunuz?
O onu sor, sordum.
İki kardeş.
Şöyle dedi. Sen alıştın. Git finale de oyna ama ben de gelip daha sonra yarışayım dedi.
Kesinlikle kendisini bekleriz. İsmi neydi efendim?
Yılmaz.
Yılmaz Karaca'ya da buradan selamlar olsun. Kendisini de bekliyoruz. Ee, ama Ömer Bey de ikiz kardeşine buradan sesleniyor. Tek yumurta ikizi.
Yok, çift çift yumurtayız.
Çift yumurta ikizi. Kendisine çok benziyor tabii ki.
O benden iki saat büyük.
İki saat büyük.
Yani ben biraz zor doğduğum için iki saat, yoksa tabii daha İlk önce normalde öyle tabii, dünyada yaşadığı süre benden iki saat fazla sonuçta.
İlk önce doğan Daha mı büyük oluyor? İki saat daha fazla.
<laughs> Evet.
Sayın Yılmaz Karaca'yı da bekliyoruz. İkiz kardeşiniz de inşallah gelecek, yarışacak. beş yüz elli puana geçmeyi umut ediyor musunuz? Buraya gün birincisi beş yüz elli puanı alarak geldiniz.
Ya final, final biraz daha zorlu geçecektir mutlaka. Ama yine de iddialıyım yani.
Kıbrıs'a kimle gideceksiniz?
Eşimle giderim büyük ihtimal.
Peki. Güzel bir tatil olsun inşallah.
İnşallah.
Ee, bol şans diliyorum. En favori yarışmacımız sizsiniz finalde.
Teşekkür ederim.
Peki.
Evet, teşekkür
Ömer Karaca, biliyorsunuz dört dakika süremiz var. Ee, sorduğum soruya inşallah doğru yanıt vereceksiniz. Kelimemizi bulacaksınız. Ama kelimemizi bulamazsanız harf satın alarak kelimeye yaklaşabilirsiniz. Ama her satın aldığınız harf size beş saniye mal olacak. Bu da şu anlama geliyor. dört dakika süremizi çok mantıklı makul kullanmamız gerekiyor.
İdareli kullanın.
E hadi başlayalım.
Buyurun başlayalım.
Kervan yolda dizilir değil mi? Yarıştıkça öğreneceğiz.
Evet.
İşte final bölümünde, işte ilk etapta ve işte ilk yarışmacının ilk sorusuyla başlıyoruz. Herhangi bir özelliği olmayan sıradan alelade altı kutucuğumuz var.
Bir an boş bulundum. Bastım. Ee,
Harf sistemi isteyecektiniz ama artık tahmin hakkınızı kullanmanıza.
basit diyecektim de beş harf olduğu için olmadı.
Basit değil. Yaklaştınız ama çok yaklaştınız.
Bayağı. Evet.
Finalde minik bir hatayla başladık.
Evet.
Olsun, ayağımız takıldı ama ikinci soruda hemen bunu telafi edeceğiz diye düşünüyorum. Göğüs. Göğsüm yanıyor, göğsüm.
Bağır ya böğür.
Şimdi böğür mü bağır mı? Şimdi bir dakika.
Böğür. Böğür.
Bu önemli. Türk Dil Kurumu'nda sözlükte ne yazıyorsa o benim için önemli.
Bağır.
Bağır mı böğür mü? Son kez soruyorum.
Yani şimdi halkımız böğür diye kullanıyor ama
Ağzınızdan çıkacak ilk kelimeyi doğru kabul edeceğim. Ağzınızdan çıkacak ilk kelimeyi doğru kabul edeceğim.
bağır.
Teşekkür ederim. Niye bağırıyorsunuz burada el kadar çocuğa?
Hayır, bağrıma taş, bağrıma taş basarımdan düşünerek şey yaptım ama halkımız onu böğür olarak kullanıyor.
Ömer Bey derler ya, bağırmak başka bir şey. Bravo. Evet, böğür de denir, döş de deniyor aslında.
Evet, işte dedi.
Az Azericesi de döş, döş de denir, kullanıyoruz ama bağır.
Evet.
Çok güzel. Hiç harf almadan tak buldunuz, bildiniz. Evet, işte böyle iyi yarışmacı, e, hakikaten profesyonel yarışmacı anında kararını veriyor. Devam ediyoruz. Evcil küçükbaş hayvanların barındığı çit veya duvarla çevrili yer.
Ağıl.
Ağıl.
Evet.
Emin misin?
Eminim yani ses uyumundan ağıl çıktı. <laughs> Bağırdan sonra ağıl.
Yumuşak G'yi buldunuz efendim, doğru. E, programımızın en önemli anahtar kelimesi, anahtarı daha doğrusu bir harfimizin tüm on sorunun cevabında da aynı şekilde bulunuyor olması.
Evet.
Ondan yola çıkarak aslında destekleyebilirsiniz. Harf almanıza bile gerek yok. Geniş toprakları olan sözü geçen varlıklı kimse.
A.
Şimdi asıl sorun A'da değil.
Asıl sorun söylerken abi diyoruz da yazarken abi mi yazıyoruz yoksa ağabey mi yazıyoruz? Şimdi bakın A aldık köşeye koyduk. A başka bir şey. Saygı neticesi olarak abi nasılsın diyoruz değil mi? Şimdi abi diyoruz da ağabey demiyoruz.
Aslında normal Türkçe, öz Türkçe olarak ağabey nasılsın dememiz gerekir.
Peki abinin yazılışı nedir?
Ya biz onu abi olarak yazıyoruz ama o
A, B, I mi yazıyoruz yoksa A, B? Yani yazıldığı gibi
ağabey de yazılmaz aslında, yanlış olur. Ağabey yazılmamız lazım direkt olarak. Yani her baştan sona tutar dalıyor yani.
A, B değil de A, B yazılması lazım.
<laughs> Baştan sona yanlış gidiyor.
Evet. Ben hep onu düşünmüşümdür.
<laughs> Aslında normalde ağabey.
Yani A, B, A, B nasılsın? Aslında A, B oldu. Yazılışta da A, B.
E, şimdikiler bro diyorlar yani.
Ya bro, <laughs> bro, brother, bro, hey adamım bro.
<laughs> Evet.
Peki efendim. A mı? Evet, bravo. Yumuşak G'yi yakaladık. Hiçbir yere bırakmıyor Ömer Karaca. beş yüz elli puanla acaba yükseltebilecek mi? Devam ediyoruz. İplik, sicim, tel gibi ince şeylerden kafes biçiminde yapılmış örgü.
A.
A. Sorumu okumamı beklemeden basabilirsiniz, dururum.
Öyle mi? Ha, tamam.
Evet. Yani bana saygı olsun diye bekliyorsunuz.
Ha, yani bekliyordum. E, laf, lafınızı kesmeyin falan.
Gerek yok. Yani saniyeniz gitmesin. Saniyeniz gitmesin, problem değil.
<laughs> Tamam, doğru.
Basın ki süre dursun. Sert basın, süre dursun.
Tamam.
Ondan sonra ben tekrar okurum.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bayağı, bağır, ağıl, a, a. Yani burada yumuşak G aslında bizim ortak sesimiz, ortak harfimiz. Devam ediyoruz. Pamuk veya yünden iplik eğirmekte kullanan, ortası şişkin, iki ucu sivri ve çengelli olan ağaçtan yapılmış bir araç. Eğirmen, kirmen.
İyi diyeceğim.
Nasıl bir şey iyi? Mesela iyi hayatında ilk defa duyan gençler, izleyicilerimiz için bir fotoğrafını çizer misiniz bize? Çeker misiniz daha doğrusu?
Ya şimdi iki tarafında tahta var, ortasında bir çubuk var diye hatırlıyorum ama doğru mu bilmiyorum.
Hmm. İyi dediniz.
Evet.
İğrenç gidiyor diğer yarışmacılar için <laughs> bu yarışma. Çünkü gençler bittiler yani.
Evet.
Onlar için hakikaten iyi virgül.
Yok canım, onlar maşallah cevher var.
Çok motivasyonunu kırdınız ama gençlerin ya.
Yani yani ama yani onlar ortalama yaş ortalaması yirmi yirmi beş.
Ömer Bey yani. He.
Benimkisi kırka yaklaştı. on sene sonra onlar da böyle olur. Hayat öğretiyor bazı şeyler bilmediklerimizi.
Kesinlikle olacak. Hayat değil mi? Onlar daha da zehir gibi olacaklar. Geçecekler bizi. Ama yarışmayı bırakmıyorlar. Baksana Abdullah'a. Oh diyor. Dur dur. Geliyorum Ömer abi. Ömer ağabey mi? Ömer abi mi? <laughs> Üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası.
Bah.
Üzüm kütüklerinin dikili bulunduğu toprak parçası. Bağ. Bağ gel bostana gel. Bağ narsız olur mu?
Öyle bir şeyler var.
Delikanlı yarsız olur mu? Öyle değil mi?
Güzel yarsız olur mu?
Ne?
Güzel yarsız olur mu diye hatırlıyorum ama.
Ne? Bağ, bir dakika. Bağ gel bostana gel.
Bağ gel bostana gel. Ya
Bağ narsız olur mu? Gönül yarsız olur mu?
ha, gönül yarsız olur.
Gönül yarsız olur mu? Güzel bir türküdür. Evet. Ölenin iyi niyet, iyi niteliklerini, ölümünden duyulan acıyı dile getiren...
Ağıt.
Ezgi. Dile getiren söz veya ezgiye ağıt da deniyor. Çok güzel. Ee, bayağı dışında herhangi bir yanlışımız yok. Saniyelerimizi çok iyi kullandık. Devam ediyoruz. Kışla, okul, tutuk evi, hastane gibi kalabalık yerlerde içinde birçok kimsenin yattığı veya barındığı büyük oda. Veya iyi gidiyorsunuz.
Koğuş.
Zamanınızı çok iyi kullandınız. Hayvanları tımar etmek için kullanılan sacdan diş,
Kaşağı.
sacdan dişli araç. Hiç bir at ya da hayvan tımar ettiniz mi? Taradınız mı yani?
Yani benim amcamın, rahmetli amcamın atı vardı. O ederdi. Tarardı atını kaşağıyla beraber. Ben de görürdüm. Teşekkür ederim.
At hikayeleri bitmez. Ee, kafadan atmadan gayet güzel bir bilinçli şekilde onda dokuz yaptınız. iki yüz otuz sekiz puan ulaştınız. Acaba ilk birinci olduğunuz, ilk yarıştığınızda ilk etap puanınızı hatırlıyor musunuz?
O da yine iki yüz on falandı herhalde. Tam hatırlamıyorum ama.
iki yüz otuz sekiz, yani beş yüz elliyi geçebilecek misiniz? Benim derdim o.
Geçerim herhalde, bilmiyorum. Yani ikinci soruda iki soruya bağlı tabii yani.
Hmm.
O an çağrışım yapması gerekir.
Ee, özür dilerim, şunu hemen hatırlatmak istiyorum size. Ee, bu soruda da, ikinci etap sorusunda da soracağımız karışık harf dizininde de yumuşak G var.
Güzel.
Karşınıza zaten çıkacak. Yani yumuşak G sizin burada anahtar kelime, e, harfiniz.
Evet.
otuz saniye süreniz.
Başlasın.
İkinci, ikinci etap için karışık harf dizininiz gelecek, makul, mantıklı kelimeler türeteceksiniz ve inşallah bizim anahtar kelimemizi bulacaksınız. İkinci etap başlasın mı? Başlasın mı?
Başlasın tabii. Buyurun.
Başlasın dedi efendim Ömer Karaca. İşte karışık harfleri geliyor. Yumuşak G, A, T, I, K, kağıt dedi, bir saniye içerisinde bildi buldu.
Kağıt.
Tebrikler, iki yüz otuz sekizini beş yüz otuz dört yaptı. beş yüz elli demek ki standardınız. beş yüz otuz dört, iki yüz otuz sekiz demek ki ilk etapta bir önce yarıştığınızda biraz daha fazla iki yüz kırklarda falandınız demek ki.
İlk etapta ilk üç soruyu şey bilmiştim yani üç dört saniye gibi bir şey de bilmiştim. Biraz şimdi zaman fazla geçti.
Evet. Ee, burada sizi yakan bayağı oldu.
Evet, orada süre kaybettim.
Peki beş yüz otuz sekiz yenilmesi yıkılması güç bir puan tahmin ediyorum. Aa, ama bakalım diğer yarışmacılar daha son sözlerini söylemediler.
Tabii ki onlar da.
Ömer Bey alkışlarla yerine gidiyor.
Son bir şey söyleyeyim, pardon.
Tabii ki pardon.
Ee, geçen bölümde selam göndermediğim için arayanlar oldu.
Kızdılar.
Evet.
<laughs>
Öncelikle beni tanıyan, seven herkese selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Oğlum Kerem ve Görkem'i de gözlerimden öpüyorum.
Peki maşallah Allah size bağışlasın diyoruz.
Amin cümlemiz.
Böyle zeki ve kültürlü bir babayı alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ömer Karaca gidiyor. Volkan Güler geliyor.
En, şimdi yani bir dördüncüye ihtiyacımız var.
Tabii.
Kabul ettiniz.
Evet.
Peki sport bence. Abdullah Yılmaz üç yüz doksan iki puanla üçüncü olmuş oluyor. Volkan Güler maalesef bu yarışmanın finalinde gülemedi. dört yüz on altı puanla ee, aslında çok yüksek puan aldı ama on üzerinden sınavdan sekiz sekiz buçuk almış gibi düşünelim ama dokuz buçuktan on alan bir öğrenci var, o da ÖMER Karaca. Daha sorularımız bitmeden cevapladı. Hiçbir harf almadan saniyelerini çok güzel kullanarak devam etti. Yarışmanın kurallarını da unutmadı. Ee, ve müthiş yarıştı. beş yüz otuz dört puanla Kıbrıs'a giden değerli finalistim olacak. Ömer Bey, eşinizle gideceksiniz herhalde.
Herhalde bilmiyorum artık.
Ee, buradan bir şey söylemek ister misiniz kameralar aracılığıyla? Artık eşinize de yani Kıbrıs'a gidebilirsiniz.
Tüm sevenlerime e, sevgileri gönderiyorum. İnşallah da iyi bir tatil geçiririz. Eşimle birlikte.
Çok keyifli bir hafta sonu olacak. Full pansiyon, güzel böyle bir uçakta dahil. Güzel bir Kıbrıs. Bizden size bir armağan.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Daha doğrusu siz kazandınız efendim. Tebrik ediyoruz. Sevgili izleyiciler, siz